Tenekelerini.
E, onların ticareti yasa dışı biliyorsunuzdur.
Bakın istediğiniz kadar ödeme yapabilirim.
Ama ben suç işlemek istemem. Lütfen bir daha sormayın.
Ne oldu ya bir anda yan çizdi?
Kendini ağırdan satıyor işte.
Evet, uğraştıracak bizi.
Lütfen çıkar mısınız dükkanımdan?
Peki. Siz bilirsiniz.
Hı hı.
Aa, bir de kovdu. Vallahi işimiz var bu kadınla.
Ne oldu müdürüm?
Ters yaptı biraz. Huyuna gitmek lazım.
Müdürüm, şimdi ne yapıyoruz?
B planına geçiyoruz.
Hmm. Bu adam kadın ruhundan anlıyor.
Etkilenmiş gibi bayağı.
Ne etkilenmesi erimiştir.
Sen de abartma. Heh, nihayet.
Ne diyor müdürüm?
Restoranı boş verelim. Benim mutfağım daha iyidir. Akşam bekliyorum.
Oo.
Vay.
Şş, tamam bana bakın. Bunu Başak duymayacak, tamam mı?
Bizden laf çıkmaz müdürüm.